Evet, şu an Yenibosna metrobüs üst geçit durağındayız. Gördüğünüz gibi küçük yaşlarda çocuklar uyutularak dilendiriliyorlar. Bir tane de orada var. İnsanlar duyarsız geçiyor. Bakar mısın? Şşt. Bakar mısın? Cevap veremiyorlar. Kaç yaşındasın sen? Kaç yaşındasın sen? Hep uyuyorsunuz. Her gün her gün geçiyorum buradan uyuyorsunuz. Niye bu kadar çok uyuyorsunuz siz ya? Ne veriyorlar oğlum size? Kaç yaşındasın sen? Kardeşim kaç yaşındasın sen? Böyle bir şey olabilir mi ya? Şşt, sen kaç yaşındasın? Kalk. İsmin ne? Gördüğünüz gibi cevap veremiyor. Bunlara ya içki veriyorlar ya başka bir şey veriyorlar. Böyle uyutuyorlar insanları, çocukları dilendiriyorlar, acındırıyorlar kendilerini.
İşe gir diyordum ona. İşe girmesine gerek yok zaten.
Bir tane de şurada üst geçitte var. Kaç yaşındasın sen kardeşim? Şşt. Senin annen baban yok mu burada etrafta? Ha? Annen baban yok mu? Şşt. Şşt. Çocuk gördüğünüz gibi hiçbir şeye tepki veremiyor. Ya içki verdiler ya artık bilmiyoruz yani de ne koyduklarını da. İnsanlar da duyarsız bir şekilde her gün buradan geçiyorlar. Kaç yaşındasın sen? Gördüğünüz gibi çocuklar hipnoz edilmiş şekilde. Yetkililerin buna bir çare bulması gerekiyor. Yazık günah yani böyle. Her gün alt geçitte onlarca çocuk sarhoş bir vaziyette duruyorlar. Güya buna da dilencilik diyorlar. Acın işte fakirlik diyorlar. Bu tam bir, bunun adı şerefsizlik yani. Böyle bir şey olamaz ya. Şşt. Şşt şşt. Şşt. Görüyorsunuz çocuk kendinden geçmiş yani. Hiç kendine değil. Kaç yaşındasın kardeşim sen? Okuyor musun? Annen baban yok mu? Nerede? Nerede oturuyorsunuz? Niye böyle her gün gelip burada oturuyorsunuz? Uyuyorsunuz ya? Hiç mi isminiz cisminiz?